Erdoğan. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Adana'nın saygıdeğer güzel insanları, hanım kardeşlerim, beyefendi kardeşlerim, sevgili gençler, Adana'da bugün gerçekleştireceğimiz olağan kongremizin Adana'mızın geleceği için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Bugün Adana'nın havası aynen insanları kadar güzel. Sordum kaç derece, dediler ki on sekiz derece. Her taraf ne durumda? Ama sizin Allah'ınıza kurban. Şu anda karşımda Yüreğir mi var, Adana mı var? Maşallah. Ve şimdi sizlerle inşallah iki bin yirmi sekize çok daha farklı bir şekilde hazırlanacağız. İnşallah şöyle bir trafik kazasına bir daha Adana'mızı kurban etmeyeceğiz. Onun için çok çalışmaya var mıyız? Özellikle hanım kardeşlerimden çok büyük gayret bekliyorum. Beyler sizlerden de, gençler sizlerden de ve hep beraber inşallah el ele, omuz omuza iki bin yirmi sekize hazırlanacağız. Ve birileri kırmızı kart göstermeye gayret ediyor. Bunlar pişpirik mi oynuyor, poker mi oynuyor, ne yaptıkları belli değil. Varsın onlar, ona devam etsin. Az önce Ömer Bey'in de ifade ettiği gibi kırmızı kartı kimlerin gösterdiği bellidir. Ama bunlar herhalde orta hakemliği falan bugüne kadar yapamadılar. Olsa olsa yan hakemlik görevini yapacaklar. Onların eline birer kırmızı kart tutuştururuz, yola da devam ederiz.
Benim tabii yirmi yıl futbolculuk hayatım var. Hayatımda hiç kırmızı kart görmedim. Ama bunlar bu işten anlamaz. Öğrenecekler. Ve hangi kart nerede nasıl gösterilir? yirmi iki yıldır biz götürüyoruz bu işi. Bu millet, bu millet AK Parti'ye bugüne kadar kırmızı kart göstermedi. Ama bunlar kırmızı karttan da kurtulamadı. Hayatlar hep böyle geçiyor. Şimdi kongreye geçebilir miyiz? Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımızı kongre salonuna uğurlarken sizleri de kongre salonuna davet ediyoruz. Lütfen hep beraber kongre salonuna doğru geçmenizi rica ediyoruz sizlerden. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.